Herkese merhabalar. Bugün Roblox videosu geldi. Evet. <laughs> Neden ilk defa yüklüyorum diyorsunuz? Şimdi buradan bir ev tutacağız. Buna basıyoruz. <laughs> Bu arada çok güzelmiş bu. Buradan buna tıklayacağım. Sonra buradan buna tıklıyorsunuz. <laughs> Ben de şu yumanın baya baya garip yani. Görüyorsunuz. <laughs> Zaten ben de şöyleyim. Normalde ama şöyleyim. Robux'um yok. Ama <laughs> Robux alacağım. Şöyle. Heh. Buradan kilitliyoruz. Kilitlendi. <laughs> Kilitlendi. Şimdi <laughs> ya, makyaj yapalım. Şimdi buradan böyle geliyoruz. <laughs> Geliyoruz, buradan saçımızı seçeceğim ben. Ben şunu seçeceğim. Durun. Bakın, ben şunu seçeceğim. Sarı saçlardan. Çok beğendiğim bir saç var. İşte bu. <laughs> Bunu. Bakın şimdi çok güzel. Çok güzel. Çok beğeniyorum bu saçı. Tamam, saçımızı seçtiğimiz yeterli. Şimdi bir bankaya soygun yapsak mı <laughs> diye düşünüyorum. Böyle. Ben oyundan çıkacağım ya. Bir dakika. Duramıyorum.